Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaleci antrenmanı videosu çekeceğiz. Abone olmuyorsunuz. Bakın abone olun. Ben o videoları süs diye mi koyuyorum? Hayır arkadaşlar. Abone olun lütfen. Yanımızda da konseptçi Resul var. Bize yardım edecek. Al konseptçi. Evet arkadaşlar, şimdi al konseptçi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Muslera'yım. Konseptçi, şimdi orta at. Orta. 1, 2, 3 at.
Güzel tuttu.
Evet arkadaşlar.
Güzel tuttu.
Bu sefer şimdi daha da hızlı olacak.
Bak oraya atacağım. Bakayım nasıl tutacaksın. Şuraya. Şu.
1, 2, 3.
Tuttu lan.
Evet arkadaşlar.
Oraya geç şimdi. Şuraya geç.
Şimdi yine yavaştan hızlıya doğru gideceğiz. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar. Bu sefer orta.
Top gitti lan. Konuş oğlum azıcık.
Bu sefer mükemmel hızlı arkadaşlar. Konseptçi mükemmel hızlı.
Tamam.
1, 2, 3.
Gittim.
Evet arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi kaleci antrenman videosu çekeceğiz. İzlemeyi unutmayın. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi konseptimiz mükemmel hızlı atacak. Bakın şimdi nasıl vuruyor. 1, 2, 3.
Yüzünü attı lan.
Evet arkadaşlar. Konseptçi bu sefer daha da köşeye at.
Ne?
Tamam mı Resul? Konseptçi Resul.
Al aha tut tut. Hadi. Köşeye at dedi.
Arkadaşlar, Resul'ün eli sakat da onu ben size diyeyim.
Ramos Prime ki.
1, 2, 3.
Tamam onu da yemezsin be. Yok yaptım.
Bunları da bastım. <laughs> Şimdi bir daha atacağız arkadaşlar. At bakayım.
Dur lan, sakatlandı bu, bekle.
Evet arkadaşlar, daha deminkinden sakatladığım için ayağıma böyle bir şey sardık. Kanıyordu. O yüzden patik giydim. Aşağıda 5 dakikalık doktora gittik. Aşağıda doktor var. Ayağımı sardı şu an. Böyle tutmamı söyledi. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.